Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik konusundan genel tekrar testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci test. Birinci soru, aşağıdaki maddelerden hangisi elektroliz edilemez? Bir çözeltinin elektroliz edilebilmesi için ya da bir maddenin elektroliz edilebilmesi için iyon içermesi lazım. Serbest iyon içermesi gerekiyor. Ee, burada birincisinde sodyum klorür sıvısı elektroliz edilebilir. Sodyum ve klor iyonları içeriyor. Hidrojen klorür da elektroliz edilebilir. Saf su elektroliz edilemez. Saf su anyon ve katyona ayrışmıyor. Ee, sodyum klorür suda da ayrışıyor. Asetik asit de az olsa iyon içerdiği için yine elektroliz edilebiliyor. Cevap D seçeneği. İkinci soru, yukarıda verilen elektroliz düzeni ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Anotta ilk olarak klor gazı açığa çıkar. Arkadaşlar anyonlar arasında yükselgenme eğilimi büyük olan anyon öncelikle anotta açığa çıkar. Dolayısıyla klor gazı açığa çıkar. Katotta da yükselgenme eğilimi küçük olan katyon katotta açığa çıkar. Yani hidrojen gazı açığa çıkar. Doğru. Anot elektrot kütlesi zamanla azalır. Anotta klor eksi C L iki gazı artı iki elektrona dönüşür. Dolayısıyla çözeltideki iyon gaza dönüştüğü için katı kütlesinde bir değişim söz konusu olmayacak. Cevap bir ve iki B seçeneği. Üçüncü soru, elektrokimyasal hücre için tuz köprüsü kaldırılırsa dahi pil çalışmaya devam eder. Yanlış. Tuz köprüsü hem iyon denkliğini hem de devrenin tamamlanmasını sağladığı için tuz köprüsü kaldırılırsa pil çalışmaz. Standart pil potansiyeli sıfır olamaz, olabilir. Eğer aynı elektrotlardan oluşan aynı derişimli çözeltilerle pil yaparsak pil potansiyeli sıfır olabilir. Ya da yükselgenme potansiyelleri aynı olan iki elektrot arasında yine pil potansiyeli sıfır olabilir. Elektronlar iletken tel üzerinden anottan katoda doğru daima hareket eder. Doğru cevap B seçeneği, yalnız üç. Dördüncü soru, bilgileri verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar nikel sıfır virgül bir molar, gümüş ise bir molar verilmiş arkadaşlar. Normal standart pil potansiyeline baktığımız zaman nikelin yükselgenliği E sıfır değeri sıfır virgül yirmi beş volt. Gümüş iyonlarının ise indirgendiği iki ile çarpıyorum. E sıfır değeri sıfır virgül seksen volt. Arkadaşlar ters çevirince işaret değişir ama bir sayıyla çarpıldığında değişmez. Ve taraf tarafa topladığımda nikel artı iki gümüş Nikel iki artı artı iki gümüş. E sıfır değeri pilin bir virgül sıfır beş volt olacaktır. Şimdi nikeli azaltmış. bir molardan daha düşük yapmış. Denge sağa kayacaktır. Gümüş bir molar kalmış. E pil değeri büyüktür E sıfır pil değerinden diyeceğiz. Artar olacağı için cevap yalnız üç olacaktır. C seçeneği. Küçük ya da eşit olamaz. Beşinci soru. Gümüş nitrat çözeltisi platin elektrotlarla elektroliz ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Yine katyonlara bakalım. Hidrojen ve gümüş, anyonlar hidroksit ve nitrat. Katyonlarda elektron verme eğilimi küçük olan katotta toplanır. O zaman katot tepkimem gümüş iyonu artı elektron gümüş. Anot tepkimem hidroksit oksijene dönüşür. iki elektron verir. O zaman iki hidroksit dediğimiz zaman e, H iki bir bölü iki O iki artı H iki O şeklinde yaptığımız zaman olacaktır. Anotta oksijen gazı toplanır, doğru. Gümüş iyonları anotta indirgenir. Hayır, gümüş iyonları katotta indirgeniyordu. Katotta nitrat iyonları yükselgenir, nitrat iyonları yükselgenmez. Hidroksit iyonları yükselgenecek. Cevap yalnız bir A seçeneği. Altıncı soru. Yükselgenme gerilimi sodyum büyük, magnezyum büyük, hidrojen büyük, bakır şeklindedir. Buna göre hangi kaplar içerisindeki çözeltiler saklanabilir? Arkadaşlar saklanabilmesi için e, metalin daha pasif olması lazım. Bakıyoruz magnezyum sodyumdan daha pasiftir, saklanabilir. Bakır hidrojenden daha pasiftir, saklanabilir. Magnezyum bakırdan pasif değil. Dolayısıyla bu ne yapamaz? Saklanamaz. Magnezyum elektronlarını bakır iyonlarına rahatlıkla verebilir ve reaksiyon gerçekleşir. Cevap C seçeneği. Yedinci soru. Şeklindeki standart koşullarda çalışmakta olan pile ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çinko, çinko iyonları bulunan çözeltiye daldırılmış. Bakır ise asit çözeltisine daldırılmış. O zaman burada bakır iyonları olmadığı için şu reaksiyon gerçekleşemiyor. Bu durumda indirgenme potansiyeli küçük olan yükselgenecektir. Ters çeviriyorum. İndirgenme potansiyeli büyük olan aynen kalacaktır. Ve reaksiyonumuz çinko ile hidrojen arasında gerçekleşir. Çinkonun yükselgenme potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volt. Hidrojenin indirgenme potansiyeli sıfır volt.
Taraf tarafa topladığımda çinko artı iki hidrojen artı çinko iki artı artı H iki gazı S sıfır pil değeri sıfır virgül yetmiş altı volt olur. Bu durumda çinko elektrot anottur. Bakın yükselgenmiş anot. Hidrojen katottur. İkinci kapta hidrojen iyon derişimi azaldığı için pH artar. Doğru. Birinci kapta zamanla çinko iyon derişimi artar. Bakın yükselgendiği için bu da doğru. Pilin başlangıç potansiyel potansiyeli gerilimi sıfır virgül yetmiş altı volttur. Bu da doğru. İkinci kapta zamanla bakır iyon derişimi azalır. Yanlış. Çünkü ikinci kapta bakır iki iyonu bulunmuyor. Sekizinci soru. Yükselgenme indirgenme tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar, burada demir artı üç. Burada demir sıfır. iki ile çarptım. Artı üçten sıfıra indirgenmiş. Karbon artı iki, karbon artı dört. Artı ikiden artı dörde yükselgenmiş. iki elektron vermiş. Bu ise arkadaşlar toplamda altı elektron almış diyoruz. Almış. F iki O üç elektron almıştır. Doğru. Karbon monoksit indirgendir. Karbon monoksit yükselgenmiş, elektron vermiş. O zaman indirgendir. Doğru. En küçük tam sayılarla denkleştirilirse karbondioksitin katsayı üssü üç olur. altı elektron vermiş, iki almış. O zaman bunu üç ile çarpacağız. üç burayı, üç burayı da çarptığımız zaman eşitlenecek. Bu da doğru oldu. Cevap E seçeneği. Dokuzuncu soru. Şekildeki kapta bakır iki sülfat çözeltisine batırılan çinko çubuk çözünüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çözündüğüne göre çinkonun elektron verme eğilimi bakırdan daha fazladır. Ve reaksiyonumuz şu olur. Çinko artı bakır iki iyonu, çinko iki artı artı bakır. Bu durumda metallerin elektron verme eğilimi çinko büyük bakırdır. Doğru. Çinko bakır artı iki iyonlarını indirger. Bakır yüksel, kendisi yükselgeniyorken bakır iyonlarının indirgenmesine sebep oldu. Doğru. Z N kapta bakır iki sülfat çözeltisi saklanamaz çünkü reaksiyon gerçekleşir. Doğru. Bakır artı iki çinko artı ikiden daha iyi indirgendir. Yanlış. Bakır artı iki çinko artı ikiden daha rahat indirgenir. O zaman daha iyi yükselgendir denir. İndirgenme gerilimleri bakırın iyonlarının çinkodan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yükselgenme eğilimi çinko büyük bakırsa indirgenme eğilimi bakır iki iyonu çinkodan fazla olacaktır dedik. Cevap D seçeneği. onuncu ve son soru. Bir elektroliz devresinde katotta toplanan metalin kütlesi devreden geçen elektrik yükü miktarıyla doğru orantılıdır. Q arttıkça Q arttıkça elektron sayısı artacak. Elektron sayısı arttıkça da toplanacak madde miktarı artar. iki. Atom ağırlığına bağlıdır. Çünkü atom ağırlığı ne kadar büyükse eş, eşdeğer miktardaki mol sayısına karşılık daha fazla madde toplanacaktır. Elektroliz süresine de bağlıdır. Q eşittir I çarpı T'den süre arttıkça yük de artar. Yük arttıkça da geçecek elektron miktarı da artacak. Cevap E seçeneği. Bu şekilde arkadaşlar genel tekrar test biri tamamlamış olduk.